Bu dersimizde maske ve motion işlemi yaparken karşılaşacağınız bir problem ve bu problemin çözümüyle birkaç özelliği öğrenerek devam edelim. Bu örneğimizde ekranda bir adet resmimiz, bir adet de dairemiz olacak. Fakat bu dairemiz hareket edecek. Ama benim istediğim hareketin doğrusal bir şekilde değil, guide uygulayarak, yani tam bir dairesel olarak dönmesini istiyorum. Aynı zamanda da maskeli olarak dönmesini istiyorum. Şimdi bu örneğin yapımını inceleyelim. Öncelikle her zamanki gibi resmi ekrana alalım. Kontrol R kısa yolunu kullanarak bir adet resim ekrana aldıktan sonra uygun boyuta getirip ekrana yerleştirelim. Ve resimle hiçbir işimiz olmayacağından dolayı Kontrol B ile konvertliyorum. F sekiz kısa yolu ile de Movie Clip'e dönüştürüp layer'ı kilitliyorum. Yeni bir layer açıyorum. Daire layer'ı. Ve ekrana bir adet dairemi çiziyorum. Ekranda gördüğünüz vektörel çizim. Benim istediğim dairesel bir yörüngeyle dönmesi. Dairesel yörüngeyle döndürebilmek için ya frame by frame yöntemini kullanırım ki bu çok uzun ve gereksiz bir yöntem. Yani kare kare animasyon yaparım ya da motion efektini uygularken buna da yol bildiririm, yani guide uygularım. Shape'lere guide uygulamanız mümkün değil. Yani yol belirtmeniz mümkün değil. Bu sebeple motion uygulamam gerekecek. Motion uygulayabilmem için ekrandakinin vektörel olmaması gerekiyor. Bu sebeple de ekrandaki dairemi F sekiz kısa yoluyla Movie Clip'e dönüştürmek zorundayım. Movie Clip'e dönüştürmek derken sürekli aksi olmadığı sürece Movie Clip yapmak doğru olacağından dolayı, yoksa sembol olması yeterli olacaktı Motion Guide efektinin çalışabilmesi için. Öncelikle maskemizi uygulayalım. Daire layer'ının üzerine gelip sağ klik yaptığımızda Mask ile maskemizi uyguladık. Yani ilk adımı bitirdik. Bu adımdan sonra Motion uygulayacağım. Resimle hiçbir işim olmadığından dolayı kırkıncı frame'e kadar yeni bir frame oluşturuyorum. Animasyonumun kırk frame olmasını istiyorum. Dairemi hareket ettireceğimden dolayı kırka daire layer'ının karşısında yeni bir keyframe oluşturarak devam ediyorum. Ve Daire layer'ındaki vektörel çizim olmadığından dolayı motion uyguluyorum ki gördüğünüz gibi Movie Clip ve animasyonum konumunu değiştirdiğim andan itibaren çalışmaya başlayacak. Şu ana kadar her şey normal. Olay guide uygulamaya çalıştığımızda problem çıkartacak. Benim guide uygulamaya çalıştığım layer daire layer'ı. Yapacağım işlem normal standartlarda daire layer'ını seçtikten sonra guide oluşturmak, guide layer oluşturmak. Fakat guide layer'ına ekranda gördüğünüz gibi klikliyorum fakat guide layer'ı oluşturmuyor. Bunun sebebi aynı timeline'da maske uyguladığınız bir layer'a aynı anda guide uygulaması mümkün değil. Peki bu durumda neler yapacağız? Şu anda aslında sıkıştık. Fakat Flash'ta doğru şeyler uyguladığınızda kesinlikle çözümünü bulursunuz. Bizim bulacağımız yöntem şu olacak. Flash'ta sıkıştığınızda en çok sizi kurtaracak nokta Movie Clip'lerin özellikleri olacaktır. Ben maskeyi uyguladığımdan dolayı daire layer'ına guide uygulayamıyorsam, ki hemen hatırıma gelen bir durum, Movie Clip'lerin kendi içerilerinde animasyon barındırdığını kare kare animasyon yaptığımızda görmüştük. Grafiklerin kendi içerilerinde bir kare çalıştırabildiklerini, butonların dört adet ekranları olabildiğini, fakat Movie Clip'lerin ana timeline'da yapabildiğim tüm özellikleri kendi içerisindeki timeline'a da uygulayabildiğimi hemen hatırıma getirmem gerekiyor. Demek ki animasyonumuzu maskeyi uyguladığımız bölmede yapmayacağız. Yani ana ekranda scene'de kesinlikle animasyonumuzu yapmayacağız. Çünkü izin vermiyor. Daire layer'ını seçip Guide'ı kliklediğimizde Guide layer'ı açmamaktadır. Bu sebeple ikiden sonrasını toplu halde tek hamlede seçip Shift F beş kısa yoluyla Shift F beş kısa yoluyla diğer frame'lerimi iptal ediyorum. Ve birinci keyframe uyguladığım motion'ı none'la normale çeviriyorum. Maske layer'ım gördüğünüz gibi çalışıyor. Kilitleri kapattıktan sonra. Animasyonu daire movie clip'inin içerisinde yapacağım. Doğal olarak Flash movie clip'lerin içerisinde yaptığım animasyonları da göstereceğinden dolayı herhangi bir şekilde ana ekranda maske işlemimi, movie clip'in içerisinde de motion işlemimi bitirmiş olacağım. Sonuç olarak ben istediğimi çözmüş olacağım. Dikkat ederseniz movie clip'ler neredeyse her durumda işinizi çözecektir. O yüzden sıkıştığınız bir noktada movie clip'lerin özelliklerine başvurmanız doğru bir davranış olacaktır. Çift klikleyerek movie clip'in içerisine giriyorum.
Ekranda gördüğüm gibi semboller ekranda seçip dönüştürdüğüm objelerin üzerine bir kabuk şeklinde yerleşiyordu. Yani mantıksal olarak fiziksel bir convert değil, bir kabuk kaplaması şeklinde düşünebilirdik. Bu sebeple içerisine girdiğimde shape olduğunu görüyorum. Ve bu bölgede dairesel bir animasyon yaptıracağımdan dolayı ve motion uygulamak zorunda olduğumdan dolayı ki guide'ı sadece motion'lara uygulayabiliyorum, ekranda gördüğümü tekrar Movie Clip'e dönüştürmek zorundayım. F sekizde tekrar Movie Clip'e dönüştürüyorum. Ama şu anda daire Movie Clip'inin içerisinde iş yapıyorum. Animasyonumu normal hale dönüştürüyorum. kırka kadar gelip yeni bir keyframe oluşturuyorum. Motion'ımı ortadaki bir frame'i seçip uyguladıktan sonra daire ismini veriyorum. Ve daire layer'ımı seçip guide ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi maske olmadığından dolayı artık daire iki guide'ını ekledim. Birinci keyframe'ini seçip dairesel bir yol elde etmek zorundayım. Guide'larda öncelikle kenar çizgisi olarak guide gösterebiliyordum. Dolgu olarak guide kullanmam mümkün değildi. Bu şartı gerçekleştirdiğimde ayrıca iki adet ucu olmak zorunda. Yani kapalı bir uç olmamak zorunda. Bu iki şartı da gerçekleştirdiğimde ve bunu nasıl elde edersem edeyim, guide'ım doğru olarak yerleştirilecektir. Dairesel bir kenar çizgisini ekranda gördüğünüz gibi oval çizimiyle elde edebilirim. Tek klikle ortasındaki dolguyu seçip Delete tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi sadece kenar çizgisinden ibaret olan bir daire elde ettim. İki adet ucu olmak zorunda demiştik. Küçük bir kesik atıyorum. Gördüğünüz gibi seçerek sadece silmem gereken bölmeyi seçiyorum ve Delete tuşuyla iki ucu olan bir yay haline getiriyorum. Şimdi bu saatten sonra yapmam gereken, diğer önceki derslerde öğrendiğiniz gibi ilk konumundaki durumunu dairenin bir ucuna, ikinci konumunu, son konumunu da dairenin diğer ucuna getiriyorum. Daire kesik bölgeden atlayamayacağından dolayı diğer bölgeyi dolaşmak zorunda kalacak. Doğal olarak ben dairesel animasyonumu çözmüş oluyorum. Aynı şekilde ana ekranda da döndüğümde maske olduğundan dolayı ben işlemimi çözmüş oluyorum. Fakat bu işlemi görebilmek için Kontrol Test Movie yapmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi Kesiği biraz fazla bıraktığımızdan dolayı küçük bir atlama var. Bu sadece işçilikle ilgili bir konu. Gördüğünüz gibi ekranda maskeleme ana timeline'da yaptığımdan dolayı bulunuyor. Dairenin içerisindeki animasyon, Movie Clip'in içerisindeki animasyon olduğu için görünebiliyor. Bunların birleşimini Test Movie'de inceleyebilirim. Gördüğünüz gibi maske uyguladığım bir layer'daki objeye, objenin hareketine guide uygulayamıyorum. Bunu Movie Clip'in içerisinde parçalamak zorundayım. Diğer derste görüşmek üzere.